Zamanın kumları arasında binlerce yıldır saklanan sırlar, Antik Mısır, firavunların görkemli mezarları ve tanrıların fısıltılarıyla dolu, eşi benzeri olmayan bir medeniyet. Ufukta beliren piramitler, sadece taştan yapılar değil, aynı zamanda sonsuzluğa uzanan bir inancın ve dehanın anıtlarıdır. Bu devasa yapılar, çöl rüzgarlarının taşıdığı hangi gizemleri koruyor? Nil'in bereketli kıyılarında doğan bu uygarlık, ardında sadece muhteşem eserler değil, aynı zamanda çözülmeyi bekleyen sayısız bilmece bıraktı. Her bir kum tanesi, geçmişin unutulmuş bir hikayesini anlatır gibi sessizce bekliyor. Şimdi, bu büyülü dünyanın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım ve firavunların gölgesinde saklı kalan hakikatleri arayalım. Kamera duvarlardaki hiyerogliflere yavaşça yaklaşır. Firavun heykellerinin yüz ifadeleri ve lahitlerin üzerindeki ince işçilik detaylı bir şekilde gösterilir. Duvarlara kazınmış bu kutsal yazılar sadece bir alfabe değil, aynı zamanda tanrılarla konuşmanın, ölümsüzlüğü aramanın ve evrenin düzenini anlamanın bir yoluydu. Her bir sembol, bir ayini, bir duayı veya bir firavunun hayat hikayesini anlatır. Tutankamon'un altın maskesinin ardındaki genç kralın kaderi, Hatshepsut'un bir kadın olarak nasıl tahta çıktığı ve Akhenaton'un tek tanrılı inancı uğruna Mısır'ı nasıl sarstığı. Bu heykellerin soğuk taş yüzeyleri, bir zamanlar yaşayan, nefes alan, seven ve hükmeden insanların ruhlarını yansıtır. Lahitlerin içine kapatılan bedenler, öbür dünyada yeniden doğacaklarına dair sarsılmaz bir inançla sonsuz bir uykuya dalmıştı. Onların dünyası sihir ve bilimin, yaşam ve ölümün iç içe geçtiği karmaşık bir dokuydu. Kamera, bir duvarın arkasındaki gizli bir geçide işaret eden bir çatlağa veya farklı bir desene sahip bir hiyeroglife odaklanır. Meşale ışığında parlayan altın bir nesnenin köşesi belirir, ancak tüm bu bilinenlerin ötesinde, piramitlerin karanlık koridorlarında ve Krallar Vadisi'nin henüz açılmamış mezarlarında ne yatıyor? Arkeologlar Giza platosunun altında keşfedilmemiş odaların varlığına dair ipuçları buldular. Belki de Büyük Piramit'in kalbinde, Khufu'nun gerçek mezar odası hala gizemini koruyor. Ya da efsanevi Kraliçe Nefertiti'nin son istirahatgahı bir duvarın ardında sessizce keşfedilmeyi bekliyor. Bu duvarlardaki her bir çatlak, her bir anomali yeni bir keşfin habercisi olabilir. Belki de en büyük hazine, altın ya da mücevher değil, Mısır'ın en derin sırlarını açığa çıkaracak papirüs tomarlarıdır. Görüntü gün batımında piramitlerin silüetine döner. Renkler turuncudan mora dönerken yıldızlar belirmeye başlar. Güneş, binlerce yıldır olduğu gibi yine piramitlerin ardında batarken, geçmişin yankıları çöl gecesinde fısıldamaya devam ediyor. Antik Mısır'ın gizemleri sadece taş ve altından ibaret değil.
Onlar, insanlığın ölümsüzlük arayışının, bilgiye olan tutkusunun ve zamanın kendisiyle olan mücadelesinin bir yansımasıdır. Bu sırlar, onları arayacak kadar cesur olan yeni nesilleri bekliyor. Çünkü tarih sadece yazılmış olanlardan ibaret değildir. Aynı zamanda henüz keşfedilmemiş olanların sessizliğinde saklıdır. Eski Mısır, binlerce yıl boyunca görkemli piramitleri ve gizemli tapınaklarıyla insanlığı büyüleyen eşsiz bir medeniyet kurdu. Bu kadim toprakların kalbinde, tanrı krallar olarak kabul edilen firavunlar yer alıyordu. Onların gücü ve vizyonu, Nil'in bereketli kıyılarında yükselen bu eşsiz uygarlığın kaderini şekillendirdi. Sadece yönetici değil, aynı zamanda başrahip, başkomutan ve adaletin tecellisi olan bu figürler, arkalarında hem hayranlık uyandıran hem de sırlarla dolu bir miras bıraktılar. Onların hikayesi, insanlık tarihinin en etkileyici destanlarından biridir. Tarihin akışını değiştiren firavunlardan biri, geleneksel çok tanrılı inancı yıkarak tek bir tanrıya, güneş diski Aten'e tapınmayı emreden IV Amenhotep, yani Akhenaton'du. Bu radikal dini devrim, Mısır'ın sanatsal ve kültürel yapısını kökünden sarstı. Amarna sanatı olarak bilinen yeni bir üslup doğdu ve başkent Tebes'ten yeni kurulan Aketaten'e taşındı. Ancak onun ölümüyle bu devrim de son buldu. Ardından gelen ve çocuk kral olarak bilinen Tutankamon, babasının reformlarını reddederek eski tanrılara geri döndü. Sadece 9 yıl süren saltanatı, genç yaşta ve gizemli bir şekilde son buldu. 1922'de Howard Carter tarafından neredeyse hiç bozulmamış halde bulunan mezarı ve içindeki paha biçilmez hazineler, Tutankamon'u dünyanın en ünlü firavunu haline getirdi ve eski Mısır'a olan ilgiyi yeniden alevlendirdi. Tarihin en büyük inşaatçılarından ve savaşçılarından biri olan Ramses ise 66 yılı aşan saltanatıyla Mısır'ı bir altın çağa taşıdı. Kadeş Savaşı'nda Hititlere karşı kazandığı zaferi tapınak duvarlarına kazıttı. Abu Simbel ve Karnak gibi devasa anıtlarla imparatorluğunun gücünü ölümsüzleştirdi. Büyük Ramses olarak anılan bu firavun, Mısır'ın gücünü ve ihtişamını zirveye taşıyan isim oldu. Firavunların inşa ettirdiği tapınaklar, diktiği obeliskler ve doldurduğu mezar odaları, binlerce yıl sonra bile hala ayakta. Onların mirası sadece taş ve altından ibaret değil. Aynı zamanda modern astronomi, tıp ve mühendislik bilimlerinin temellerini atan bir bilgelik hazinesidir. Günümüz Mısır'ının silüetinde hala onların izleri görülürken, dünyanın dört bir yanındaki müzelerde sergilenen eserler, bu tanrı kralların ölümsüz ruhunu ve medeniyetlerinin parıltısını bizlere ulaştırmaya devam ediyor. Bu kadim yöneticilerin hikayesi, insanlığın güç, inanç ve ölümsüzlük arayışının evrensel bir yansıması olarak kalbimizde ve zihnimizde yaşamayı sürdürüyor. Mısır'ın kumları altında sadece piramitler ve firavun mezarları değil, aynı zamanda tarihin akışını değiştiren güçlü kadınların hikayeleri de yatar. Bu topraklarda iktidar, yalnızca erkeklerin tekelinde değildi.
Zeka, strateji ve karizma ile tahta çıkan kraliçeler, Mısır'a altın çağlarını yaşattı. Antik Mısır'ın görkemli tapınaklarından ve saraylarından yansıyan bu güç, Hatshepsut, Nefertiti ve Kleopatra gibi isimlerin heykellerinde ve büstlerinde ölümsüzleşti. Onlar ataerkil bir dünyanın kurallarını yeniden yazan, Mısır'ı yöneten ve miraslarıyla çağları aşan liderlerdi. Tarihin en başarılı firavunlarından biri olarak kabul edilen Hatshepsut, geleneksel cinsiyet rollerine meydan okuyarak tahta çıktı. Kendi adına tapınaklar inşa ettirdi, ticareti canlandırdı ve Mısır'a refah getiren bir barış dönemi başlattı. Deir el-Bahari'deki anıtsal tapınağı, onun mimari dehasının ve gücünün somut bir kanıtıdır. Erkek firavunların sembolü olan takma sakalı takarak kendini tasvir ettirmesi, iktidarını meşrulaştırma ve yerleşik düzeni sarsma konusundaki kararlılığını gösterir. Onun saltanatı, bir kadının firavun olarak ne kadar başarılı olabileceğinin en parlak örneği olarak tarihe geçti. Güzelliğiyle efsaneleşen Nefertiti ise sadece bir kraliçe değil, aynı zamanda dini ve kültürel bir devrimin merkezindeki figürdü. Eşi Firavun Akhenaton ile birlikte çok tanrılı Mısır dinini tek tanrılı Aten inancına dönüştürmeye çalıştı. Bugün Berlin'deki Neues Müzesi'nde sergilenen ünlü büstü, onun zarafetini ve asaletini tüm dünyaya tanıtırken, o dönemdeki tasvirleri onu eşiyle eşit bir konumda, hatta bazen tek başına dini ritüelleri yönetirken gösterir. Nefertiti'nin estetik anlayışı ve dini reformlardaki aktif rolü, Mısır sanatında ve toplumunda derin izler bıraktı. Mısır'ın son Helenistik kraliçesi Kleopatra ise zekası, diplomatik yetenekleri ve karizmasıyla Roma gibi dev bir güce kafa tuttu. Sezar ve Marcus Antonius gibi Roma'nın en güçlü liderleriyle kurduğu ittifaklar, Mısır'ın bağımsızlığını koruma stratejisinin bir parçasıydı. O sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda birden fazla dil bilmesi ve stratejik dehasıyla da tanınıyordu. Antik kaynaklar ve canlandırmalar, onun ne kadar etkileyici ve ikna kabiliyeti yüksek bir lider olduğunu gözler önüne serer. Kleopatra'nın hikayesi, bir kraliçenin krallığını korumak için ne kadar ileri gidebileceğinin trajik ve görkemli bir destanıdır. Hatshepsut'un inşaatçı ruhu, Nefertiti'nin kültürel devrimi ve Kleopatra'nın diplomatik dehası, Antik Mısır'ın sadece erkek firavunlardan ibaret olmadığını kanıtlar. Bu güçlü kadınlar, yönettikleri toprakların kaderini şekillendirerek, kendilerinden sonraki nesillere ilham veren ölümsüz bir miras bıraktılar. Onların hikayeleri, binlerce yıl sonra bile bilgelik, güç ve sarsılmaz bir iradenin sembolü olarak anlatılmaya devam ediyor. Bu liderler, tarihin tozlu sayfaları arasında kaybolmak yerine, Mısır'ın ebedi ışığı olarak parlamayı sürdürüyorlar.